Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Batman Telltale Series Realm of Shadows devam ediyor. Wiki ile ilgili bir şeyler konuştuk.
This is big.
Wiki'ye geldik.
You drop a bomb like this, there's gonna be fallout.
İki seçenek sundu, biz gazeteciye geldik.
That not even Falcone can survive.
Neden öyle yaptık anlamadım.
Why give it to me then? You don't know how much I appreciate it, but you're a Wayne.
I need an ally. Ally. Ally.
You could have given it to anyone.
I need an ally in the press.
After handing me something like this, I'd say you got one for life. Falcone's slippery, but this is enough to hang him out to dry. What this could do for the city, my career, I'm just wondering what the cost is gonna be.
Gonna be, gonna be.
It'll be worth it.
I don't know, Bruce. Falcone doesn't like bad press. If I run this story, I put a price on my head.
Bayağı bir konuşuyorlar arkadaşlar yani.
The next time my name appears in the media, God, it might be an obituary.
Play it safe. Korumaya başlayalım ha.
Publish it anonymously.
Anyone can do that. Accountability gives the media its teeth, and that's sorely lacking in Gotham these days. I always think, crime in the city, it's a hydra. You cut off one criminal's head,
Three more appear in its place, I know.
Abi yok böyle bir şey ya.
unless we kill the beast once and for all.
Sırf diyalog geçiyor ya.
But who's even capable of that? If we don't act fast, that void will be filled by someone far worse.
Bruce Gordon. Gordon dürüst bir adam biliyoruz.
Lieutenant Gordon. He has his badge in the right place.
Yeah, well, I hope that's enough. Sometimes the rest of the force, they have their own agenda. It's a good thing you gave this to me instead of the police. Could end up buried in some evidence locker and not on every screen in Gotham where it belongs.
Public attention, that's what brings down men like Falcone. Not a bullet.
Though after my story runs, he might get that too. I'll be seeing you, Bruce.
GTA gibi lan burası da.
It's done.
Good. So is our hunt. The drones located Falcone downtown, a place called the Skyline Club.
Arabalar falan. Gerçi bu da Batmobile'e benziyor. Modifiye Batmobile.
Though you're not dressed for that kind of party.
Well, I can always change in the car.
Oha! Harbi Batmobile'miş lan. Yuh! Bak bunu hiç beklemiyordum gerçekten. McLaren'a benziyordu.
Arabayı kullanacak mıyız acaba? İzin verecek mi? Adam direkt Batman'e bağlandı ya. Suç bizi bekliyor. Skyline Club. 9:19 PM. I am Batman. Lan ne biçim uçuyorsun oğlum, ne biçim uçuyorsun ya? Yakışıyor mu? Bir de Batman Arkham Knight'ı beğenmiyorlardı. Aha, drone mu geldi?
The drone's cameras and scanning tech are fully functional.
All right.
Actually, alright.
Let's find Falcone.
Vay. Look at. Look at.
Good point of entry.
Vay yavrum vay vay. Look at. Vay.
Tell me another.
What's the difference between the Mafia and City Council?
I don't know. Aren't they the same thing?
Only one of them is organized.
Ooh, <laughs> you're cute.
So, are you alone?
Not anymore, I'm not.
Vah dur, bir daha var orada. Dinleye dinleye gidiyoruz bakalım.
Where's Nikki? In lockup. Again? Christ, Kimmy. What did they pinch him for now? Some hit down at the docks. Nicky? No.
Nicki? Nicki Minaj mı?
I didn't think he was a hatchet man.
Yok lan sende.
You and me both. Well, does he got an alibi? Honey, I'm always his alibi.
You make your round? Yeah, no broken bones. Still healing from the last time, I bet.
Bu kim lan? Alfred mi? Yok değil.
All it took was a couple of C-notes this time. Nice and easy. Nice and easy my ass. I know you burn the powder at night.
Şu an bu yaptığımız suç.
The whole city can smell it.
İnsanları dinliyoruz. Yukarıda biri daha var. Ya hadi.
The White Rose. Falcone's symbol.
A red rose after tonight.
Şu. O ne?
Nothing here.
Burada değil. Ne arıyoruz lan acaba? Ah, şurada bir şeyler var.
That's the most heavily guarded door in the building.
Gotta be Falcone's hideout.
Bir şeyler bulduk sanırım. Lan baktığımız en son yer çıktı.
Well, it won't be as easy as ringing the doorbell.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
4 armed guards.
Aha silah. Aha bir silah daha. Hepsi silahlı.
Stealth not an option. I'll put together a plan of attack. Stand by.
Stand by. Dalacağız mı?
Couple of options for taking this guy down.
Aa. Şeyleri hesaplıyor. Olabilecek şeyleri. Olmadı mı? Abi ne alaka şimdi ya? Bizi niye uğraştırıyorsunuz ya? Onu da oraya kilitleyelim. Önce oraya gireceğiz abi zaten. Tamam. Bence oldu. Tamam. Buradakini niye bozdu?
This one might be tricky. Any ideas?
I've got it covered, Al.
Hadi artık ya. Bunu biz niye bozduk ya? Ben mi yaptım? Yaptıysam da saçma yapmışım. Şurada birileri vardı. Şu var. Onlar problem değil. Hı, şunu da yapalım. Reclink değil lan. Examine. Examine. Onu mu bozduk? Niye? İlla sırasıyla mı yapacağız? Aynen herhalde. Tamam. En son olarak da şu adam değil mi? Abi. Link. Link to.
Kabul etti mi ya? Hiçbir şeyi bozmasaydı bari.
Bruce, have you formulated your plan of attack?
Bozmadı. Aynen. I'm going in.
I'm going in.
Very good, sir. Your turn to crash his party.
Partiyi dağıtmaya geliyoruz. Hadi bakayım. Küt. Yavrum benim. Yuhuu. Oha. Müthiş oldu lan. Adamsın Batman, adamsın. İşte bu ya. E mi Q mu? Değilmiş. Hiçbiri değilmiş. Of. İşte bu ya. Biz Batman'i böyle şeylerde biliyoruz. Yani lütfen. Saldırın lan bakayım bana. Saldırın. Aha geliyorlar. Abi ben basamadan as. Çok güzel. Gene olmadı ya. Yuh. Lan ne kart aldı lan. Çok güzel. Q mu? E. Adamsın. İşte yarasa amblemini. Ha şimdi tamamlayacağız sana. O ne lan?
Goddamn circus freak!
Vay şerefsiz vay. Kendi adamlarını taradı. Salak salak.
Show yourself! You got no goddamn right on me here!
Show yourself. Böyle bir yere varamazsın lan gerizekalı.
I run Gotham. The hell?
Bum.
Christ!
Gerizekalı. Kaçma lan. Of, soktuk yalan adama. Patlayıcı vardır şimdi işte onun üstünde bir de.
How about this one?
O ne lan? Adamda silah bitmiyor ya la.
Can't sneak up on me.
EMP armed.
EMP armored. Yuh. Dikkat et Bruce. Shift E. Bum. Manyetik bomba. Hayalimdeki bomba abi.
Yeah. You think that's gonna work? I'm gonna light up this whole goddamn...
Salak. Yuhu.
Get your goddamn hands off of my suit!
Bana bunlarla gel Batman. Bana bunlarla gel Batman. Adamsın lan. Yuh. Çaktı ya lan adamı.
Stay down, Falcone. We can end this now.
You got a lot to learn, kid.
Vay şerefsiz vay. Yuh.
Üf. Ne diyor?
Explosives armed. Fire when ready.
Vuracak mıyız? Tabii. Al sana bomba. Roket hem de. Ne oldu lan mafya dayısı? Mafya halası oldu. Ağzını yüzünü dağıtırım seni. Aha. Oo! Batman burada çok acımasız lan. Tavuk.
Answers, now!
Konuş lan.
You wouldn't.
Daha halen artistlik yapıyor.
All right, all right.
The chemicals.
Alright, alright.
Where are they?
What?
I found your calling card at the docks. The White Rose.
You think I wanted to lead you here? Yeah, something reeks about this whole thing.
Gömerim lan seni.
And it is a dead bat.
Aha. Evet. Helikopter geldi. Vur lan vur.
Still want to play games?
We're all being played here, including you. Those chemicals you're so riled up about, they're mine, all right?
Adamı iyi koruyorlarmış ya. Vay be. Aha police geldi. Polis.
But someone is trying to cut me out of the deal, because I did not make that mess at the docks.
Help me. Polisten yardım ister şimdi. Mafya babası.
Then who did?
No, we're done. Gotham's watching now. Go ahead. Give 'em a show. I'll be walking. Oh, wait. What the hell are you?
Shift'e. Aş. Ben öldürmeyi seçtim kardeşim ya.
Spill it, Falcone, while you still can.
It's the Waynes. They're behind all this.
What do you mean?
What do you mean?
You really want to take down crime?
Öt lan. Öt.
Well, the Waynes are the biggest gangsters in Gotham.
Aa. Babasını mı öldürmüş? Çok değişik şeyler oluyor.
Oh my God. Take him out!
Bak la. Gerizekalı mısın kadın? Ateş ettiğin adam uçuyor. İşler karıştı be.
Fire and smoke could reportedly be seen from street level. Tonight, the Skyline Club, a high-rise mafia hangout in downtown Gotham, was the arena for a clash between the notorious Batman and alleged mob boss Carmine Falcone, who was brutally wounded in the attack.
Çıktı Jack Ryder. Jack, ne diyorsun sen ya? Ne diyorsun? Breaking news, breaking news.
Oh! Though I'd say the crime boss getting his is well overdue, Falcone has slipped through the law's grasp for years, but after this dramatic arrest and a stunning expose by Gazette reporter Vicki Vale, Falcone's going away for a long, long time.
Adamı demir oturtturduk lan. Bence çok güzel oldu. Vicki Vale.
And speaking of newly uncovered criminal dealings, this brings me to the story everyone is talking about, the Wayne family. For generations, the big W on the Wayne Enterprises Tower was a reassuring sight.
Bitiyor mu lan yoksa?
You knew that there was something pure at the heart of Gotham, and this city, for all its faults, was built by good people.
Sanırım. Olursa bir şeyler daha olur, biter gibi geliyor bana.
But with Thomas and Martha's shining reputation called into question, we no longer have such assurances. And even worse, it seems the apple hasn't fallen far from the tree. Gotham's greatest son, Bruce Wayne, seen here in the company of gangsters, may be just as crooked as his parents.
DCTV. Aa, elimizi vermediydik.
In his defense, Wayne fired back, saying,
Aa, suç bize mi kaldı? Sıyrılırız ya, sıkıntı yok.
The Wayne family has always been a cornerstone of Gotham. We've never had and never will have connections to organized crime.
in a world where the Waynes, our golden family, are corrupt, who are we left with?
Orada da seçenekleri yapamadığım için böyle oldu işte.
Who can Gothamites look up to? The monster Batman? Only time will tell. Meanwhile, we'll keep digging for the truth. But the prominent feeling throughout Gotham is that the Waynes' time in the sun is ending.
Boş konuşuyorsunuz. Boş. Batman olmasa sen şimdi orada öyle konuşamazdın lan.
The suit, the car, this entire cave.
Aa, her şeyi çıkarıyor.
Master Bruce?
Everything I built. I created all of this because I didn't want any more innocent people to die.
Adam bunalıma girdi.
If Falcone's telling the truth about my parents, then what the hell did we do this for?
Bruce, I...
What have you been hiding from me?
Neden gizledin lan?
Alfred!
Sana diyorum Alfred. Çıldırdık. Bitti galiba ya episode 1. Çünkü çok uzun sürmesi imkansız. Evet. Episode 1 Realm of Shadows bitti arkadaşlar. Söylemesi çok zor benim için galiba öyle. Birinci bölüm bitti. İkinci bölüm çıktığında edinip oynayacağız yani. Share this choice refresh.
Tam başarılı olamam. Adamlara çok eziyet etmişiz, öyle demeye mi çalışıyor? Ben ederim abi. Ah, en son yaptığım gerçekten süper oldu. Yaptıklarımızı gösteriyor. Doğru seçimler, yanlış seçimler. Aslında yanlış değil ya. Neyse, continue. Burada bitirelim arkadaşlar. Batman Telltale Series Episode 1 bitti.
When your parents died, they left me as caretaker of their estate, their son, and their secrets.
İkinci bölüm tanıtımını yapacak sanırım. Çıktığında oynarız, yükleriz. Ben bu oyunu oynarım. Kanalına abone olmayı unutmayın.
I would never betray them.
Videoları beğenmeyi unutmayın. Alfred bize yalan söylemiş. Neden sakladı bizden bilmiyorum. Neden yaptın Alfred? Kanalı ziyaret edin. Diğer videoları izleyin. Batman Arkham Knight var. Batman Arkham City var.
Your parents were good people, Bruce, no matter what that thug Falcone told you.
Life is Strange var. Çektiğim oyunlar.
Then swear to me there's no truth to it.
Kanalı ziyaret edip izleyebilirsiniz.
That scoop you brought me on Falcone helped me more than you could possibly.
Bir sonraki bölümde görüşürüz arkadaşlar.
I owe you one.
I'm sure Falcone's taken harder beatings in the past. Hopefully, this one knocks something useful out of him.
Hell of a view.
Bruce, the Wayne name is toxic. I have to do what's best for my campaign, what's best for Gotham. I have to distance myself.
I will find the truth,
Doğruluğu, dürüstlüğü mü istiyorum de?
along with anyone who stands in my way.
Evet. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar.